Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, yaz Kur'an kurslarına bakış açımı bir genelkurmay başkanı bana yaz Kur'an kursu ciddiyetini öğretmişti. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaz Kur'an kursu deyip geçmeyelim. Bir gün bir genelkurmay başkanımız görevden ayrılırken Diyanet İşleri Başkanımızı ziyaret etti ve Diyanet İşleri Başkanımıza bir hatırasını paylaştı. Dediler ki ben bu zamana kadar dinle, diyanetle, camiyle, cemaatle, namazla, abdestle uzaktan ve yakından bir ilişiğim olmadı. Bir yakınlığım olmadı. Ama küçük yaşlarda dedemle birlikte bir bayram sabahında camiye gitmiştim. Dikkat buyurun. Gerçek bir hayat hikayesi. Ama bizi yönlendiren, bizi yapmamız gereken hedefe kitleyen bir hayat hikayesi olduğu için sizlerle paylaşıyorum. Bir bayram sabahında camiye gittiğimde caminin imamı herkesle musafaha ederken benimle de musafaha etti. Başımı okşadı ve bana bir şeker verdi. O şeker hayatım boyunca veya o kare, o fotoğraf karesi hayatımın her aşamasında o fotoğraf karesi benim hareketlerimi belirledi. Bir fotoğraf karesi düşünün ki camide güzel bir hatıra, kubbede hoş bir seda bırakmış ve daha sonra elinize Müslümanlarla alakalı, dinle alakalı, şeriatla alakalı, dincilikle alakalı teklifler geldiği zaman bir fotoğraf karesi, hayır, Müslümanlar öyle değildir, imamlar böyle değildir, camiler, cemaatler böyle değildir dedirtecek sadece bir fotoğraf karesi. O fotoğraf karesini belki bizler de verebiliriz. Belki bizim de hayatımızda nice farkında olmadan böyle fotoğraf karelerine vesile olmuşuz. Camide gördüğüm her bir çocuğu gelecekte bir lider gözüyle, bir genelkurmay başkanı, bir yerde etkili bir isim olarak görmüşüm ve bu şekilde onlarla güzel bir fotoğraf karesi yakalamanın gayreti içerisinde oldum ve olmaya da hep devam ediyorum. Nasip olursa da hep olacağım. Kıymetli dostlar, bu güzel fotoğraf karesinin güzel yakalandığı, fırsata dönüştüğü bir mevsimdeyiz. Yaz Kur'an kurslarını geçen yıl yapamamıştık ama bu sene nasip olursa inşallah Diyanet İşleri Başkanlığımızın almış olduğu kararla sevindirici bir karar, Camilerimiz çocuklarımızla buluşacak. Camilerimiz çocuklarımızla şenlenecek. Çocuklarımız Kur'an'la kucaklaşacak. Buna bizler de aracı olalım. Bizler de vesile olalım. Bakınız bir istatistik var. Geçenlerde camideki cemaatimizle paylaşmıştım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çok dikkat çekici, çok önemli bir istatistik. Türkiye'de az çok ibadet eden, namaz kılan, kılmış olduğu namazların dualarını ezberleyen, ezbere bilen kişilere mikrofon uzatılmış. Denilmiş ki kardeşim, bu namaz dualarını, ibadetleri, peygamberi, dininin vecibelerini nerede ve hangi yaşta öğrendiğini sorusuna yüzde seksen altı oranında küçük yaşlarda gitmiş olduğum camideki yaz Kur'an kurslarında öğrendim. İki aylık bir zaman dilimi ki ömrünüzün nihayetine kadar, sonuna kadar sizi yürütecek, götürecek dini bilgi altyapısını öğrendiğiniz bir yaz Kur'an kursu. Kıymetli dostlar, yaz Kur'an kurslarını hafife almayalım. Yaz Kur'an kurslarının ciddiyetini kavrayalım ve kavradığımız zaman yaz Kur'an kursuna bakış açımız, yaklaşımımız ciddi olacaktır. Ciddi olduğu zaman başta kendi evlatlarımız, komşumuzun çocukları, akrabalarımız, torunlarımız, yeğenlerimiz, bütün çocukları camiye göndermek için seferber olacağız. Neden? Gelecekte ayakta durabilecekleri, dinlerini yaşayabilecekleri, namazlarını kılabilecekleri bir altyapıyı onlar da bu yaz Kur'an kursunda öğrensinler kıymetli dostlar. Hiçbir şey öğrenemeseler de güzel dine karşı, peygambere karşı, camiye karşı muhabbetleri olur. Aralarda hiç değilse bir sevgi beslerler. Ben devamlı hocalarıma şunu paylaşıyorum. Diyorum ki kıymetli değerli hocalarım, yaz Kur'an kursuna gelen talebelere Kur'an-ı Kerim'i, siyeri, diğer dersleri hiçbir şey öğretemesek de sevgimizi verelim. Sadece camiyi, cemaati, imamı, kitabı, Kur'an'ı, Allah'ı sevsin yeter. Gerisi hayatın ileriki zamanlarında görüyoruz, görüşüyoruz kardeşlerimizle. Yaşı elli olmuş, hatta seksen olmuş. Hocam bunun eksikliğini hep yaşıyorum. Lütfen ben Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek istiyorum diye gelen birçok kardeşimiz var. Yeter ki biz Bu yaş gruplarını camiden küstürmeyelim, camiden koparmayalım, camiden o veya bu bahaneyle uzaklaştırmayalım. Rabbim gelecek cami cemaati adaylarını şimdiden yetiştirme, onlara muhabbet gözüyle gönül tellerine dokunabilmeyi bizlere ve sizlere nasip eylesin. Hepinizi bu sene açılacak olan bütün camilerimizde, başta Sümbül Efendi Camimiz, diğer Kur'an kurslarımızda, yaz Kur'an kurslarına özen göstermeniz, ilgi göstermeniz, hassasiyeti, istirhamı, dileği, temennisiyle hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Rabbim cümlenizden ebeden razı olsun.